Arkadaşlar ve Ekrem bugün sizlerle birlikte Minecraft Nether Survivor oynayacağız. Nether portalını açtım ve bonus chestimizden alalım.
Emre'yi 3 tane köşeye sıkıştırmış dövüyorlar. Allah belanı versin.
Topla topla Allah.
Böyle ellemek zorla aşağı geri bile bile ellemedim oynamaya.
Almıyor. Abi.
Yemin ederim bile bile ellememiştim onu. Bugün yapacağım şey şu. Önümüze üçer tane aynı malzeme koyulacak. Bakmadan gelecek o malzemeler.
Abi ya.
Ondan sonra gözümüzü açtığımızda 2 veya 3 saniye içinde birer tane obje seçeceğiz.
Hepsini topladım ben.
O seçeceğimiz objeler bakalım aynı şeyler mi yoksa farklı objeleri mi seçmişiz? Bunu değerlendireceğiz. Seçeceğimiz şeyleri de bilmiyoruz. Çünkü ortada paravan var gördüğünüz üzere.
Gir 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 gir. Arkadaşlar bu arada videomu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kadar koydum
Böyle videoların devamının gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ferit etmeyeceğiz hakkında yavaş.
Yani
Yakında gaz yok değil mi?
o zaman buraya sıralayalım. Zaten görüyoruz. Paravanı ne diye diktim oğlum? Tamam o
Gaz dolu eğer.
Sırasını karışık yap. Zaten gördüm. Buradan öyle.
Abi ben uzaklaşayım ve altın bulacağım. Arkadaşlar buralarda altın var böyle.
Nasıl altın?
Ben seçtim.
Ben buraya spawn point
İkiniz de Vallahi billahi.
slash
Kanka neden biliyor musun?
spawn
Aslında benim hem telepati hem iyiliğim için güzel bir kolamam ya. Yo cips de seviyor aslında. Yo cips de seviyor.
po
Bir tek sevmediği şey bu. <laughs> Tamam bir de bir. Aga bir de bir. Düşündüğümüzü biliyoruz. Bir de bir. Al bundan agam. Al bunları al al al. Tamam bir de bir. Ya biz yani 20, 28-29 senedir buna alışığız. Gerçekten birbirimizi hissedebiliyoruz. Beynimizdeki düşünceler bile aynı. Net yani. Aynen her gün yaşıyoruz. Yani her gün bile olmasa da gün aşırı kesin. Emre bir cümleye başlamadan önce hangi cümleye gireceğini anlayıp ona göre pozisyon süper alıyor. Düşünmeden bu kadar basit. Hadi bakalım.
po
Ya bir de bak ben enerjiye de çok inanıyorum biliyor musun? Çörek otu mu bu? Bizim aramızda full
Ama abi buraya artık spawn point'im var benim.
Bana da geliyor. Ha yerleri değişik olacak değil mi tam da?
Yapmıyoruz. Crafting table var mı? Yok. Ondan crafting table yapalım bir tane.
Nereye yaptın?
Seçelim mi? <laughs> Seçelim mi? Seçelim bence. Seçelim hadi.
Ne?
Chest'te odun çıktı.
Crafting olmuyor mu? Ay, ağacıyla mı yaptın?
Lan yok lan şeyle başladım ya ben. Bonus.
Nefretle alkışlıyoruz.
Bonus sandıkla başladığım için oradan çıkıyor bunlar.
Aynı mı? Oo işte böyle. Yemin ederim bende de.
Hadi kır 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 kır. Arkadaşlar bunlar gold nugget gibi. Gold nugget'ları birleştirip altın yapıyoruz.
Yok hayır.
Kaç tane çıktı?
Gold nugget ne?
Evet. Bak evet.
Gold nugget.
İkizlerin acaba telepati gücünden dolayı mı?
Ha, altın parça.
Yoksa senelerce beraber yaşadığı için bildiği şeylerden dolayı mı?
Evet.
Ya da yaşadığı şeylerden dolayı. Anladın mı? Aynı yerde olmasak size telepati var.
Ben bu tarafa doğru gideyim.
Bunu istersen videoda kanıtlayacağım.
Abi güzel bir yer bulursam spawn point çekeyim.
Tamam. Aynı odalarda Çağatay bizi seçti.
Bu arada video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bunu böyle aynı tamam.
Başta söylediğim bir daha söylüyorum.
Tamam. Tamam. Hiç gezme. Tamam. Son. Hiç gezme. Tamam. Böyle tek. Ya ben şuna inanıyorum, hani telepati tamam az çok var.
Abi. Bu görüntüyü ben çok beğendim.
Düşündüğümüzü hissedebiliyoruz. Ne yaptığımızı, ne yapmak istediğimizi hissedebiliyoruz.
Acaba orası neresi?
Ama sakın bir şey hissetme bir şey.
Artık.
Aa bak altın.
Hissederken aynı zamanda biz görüyoruz.
Oha. Çok bağlı yerde başlamışım.
Daha anlayabilmesine. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar ben Minecraft'a girdim mi?
Ben Emre, bence açıkça söyleyeyim.
Nether'a gittim mi?
Yani telepati
Bir tane altın
Altın bulamıyorum.
bu. Ben kilitlenmişim.
bulamıyorum ya.
Ben de bulamıyorum ama şanslı
Kilitlenmişim, yanmışım oraya.
Öldük biz.
Tamam, güzel. Bedrettin de var mı?
Abi öldük.
40 yıl attın mı olacak? Attın mı olacak?
Gelmesin abi.
Abi Fırat tepeye baksana bir.
Çekiyoruz değil mi? Çekiyoruz değil mi?
Abi her yer altın kaynıyor.
Burada temizlik ürünleri geziyorsun. Burada telepatinin işi yok. Hicabın temizlik ürünleriyle alakası yok.
Ben şu sesini biraz kısar mısın? Bu birebir kanalı yoksa bize telif atabilir.
Aa, ben abi kahve ne alaka kahve? Ben buldum, bir ünlü falan buldum. Kahveyi alıp bardağa koyuyor. Ürünü alırken bunun telepati örneği aslında. Kendimizi kain olarak burası böyle çok büyük bir artı oldu.
Abi çok fazla çıktı la. Baksana Fırat.
Ben şimdi ben kahve enerji ama
32 tane.
Tamam.
bilemedim ya. Abi ben niye bardağı seçtim onu söyleyeyim. Hadi kolayı seçtik zaten, bir de bardakta kola. Onu düşünmek istiyorum. Burada ayrılalım. Bitirin yani siz. Vallahi kahve güzel severim. Severim. Tamam. Kahvesini sevmiyorum. Ben ondan dolayı kahve seçimini beceremedim. Telepatiyi 10. Telepati ne ya? <laughs> Telepatiyi 10 kere arka arkaya söyle. Hızlıca. Tamam sen söyle. Ben değil ya. Telepati, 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 teletabi, telepati, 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 telepati. Doğru. Doğru şimdi onu. Telepati, telepati. Tamam, teletabi. Aynı anda söyleyelim. Hadi gidelim. Şöyle, bakın aynı anda söyleyin. Bozukluğumuz da aynı olacak. Hadi. 1, 2, 3. Telepati, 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 telepati diyeceğiz. 10 kere doğrusunu söyleyin. Tamam. 10 kere telepati dedikten sonra 11. telepati yapalım. Tamam. Hadi.
Abi vurma.
Abi altın var bir de.
Biliyor. Aa görmüyorum. Yetişemem ki. Toplamam gerekiyor.
Ne yaparsın? Bu ne için bir sensin de?
Aa. Okyanus oradan başladım.
Yok suyun içinde başladım.
Ben de full okyanusun içinde başladım.
Ha tamam. Abi sen de bizim şansımız çok kötü gitti.
Hepinize merhaba Yeni bir video, hoş geldiniz.
Gold.
Ekip videosu yapıyoruz ve bu videomuzda FaceTime'dan son çıkan kazanır oynayacağız. Biliyorsunuz virüs dolayısıyla herkes karantinada ve evde. Burası benim balkonum zaten. Size böyle dışarıdan küçük bir kesit göstereyim dedik. Vallahi kafayı yemek üzereyim ya. Dışarı çıkamıyorum, gezmiyorum evde ya.
Neredesin lan?
Bütün dışarı ilişkim bu kadar.
Bam.
Tek başına üşüyorum, içeri giriyorum.
Evet.
Tamam.
Lan ne yapıyorsun? Burada da var. Ve ben de topladım sizi gene videoyu. Ne yapıyorsunuz? Ve bu tarzda daha fazla ekip videosu istiyorsanız şu anda aşağıdan videoyu beğenin. 200.000 like geçerse daha fazla bu tarzda video gelecek.
Evet, altın. Tamam, ben şimdi kendime altın ayakkabı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ben böyle videoları çekerim. Siz yeter söyleyin.
<laughs> Ben kendi kendime.
Artık olmuş ya. Ulan çevremdeki insanlar diyor ki hep senin çevrendeki insanlar seni
Artık kaş tasarım daha iyi.
Fırat.
kullanmak için
Bakayım, evet bana
Bir stack
kullanıyorlar.
altı
Onlar da çevremde oluyor ama.
gold nugget buldum. Diğer bölüme Fırat gelsin mi? Onu söylemeyi unutmayın. Topla topla. Tamam. Gelsin mi?
Ne yapıyorsunuz peki?
gelsin.
Nasıl geçiyor gününüz
Tamam gelsin.
Bir ben diyorum ya.
karantinada?
Diğer hiç kimse demiyor.
Şimdi bütün herkes sizin bir gününüzün nasıl geçtiğini görecek.
Niye?
Ben Batuhan bir şey diyecek diye sustum da demedi. Ben de bir şey söyler diye bekliyorum.
Tamam.
Hayır.
Ayakkabı var artık. Yeni gelen pigmenler var ya arkadaşlar.
Baturay genelde bütün karantina boyunca böyle gördüm.
Zombi pigmenler. Bunlar değil. Yeni gelenler.
Tuvalette. <laughs> Oğlum ben sıkıldım ya gerçekten karantinada. Ben çok yıldım ya böyle gerçekten kafayı yemek üzereyim ya.
Efsane.
Gerçekten sizin nasıl gidiyor karantinanız? Biz 300 hafta süreci. Paso oyun oynadım, evde kaldım, videolarımız topluydu. Ama artık gerçekten daraldım. Baturay gerizekalı mısın lan? Ne oldu? Baturay ne yapıyor? Ben benim izliyor ya, işine bak. Hani herkesi mesela oğlum ne? Herkes istediği yere gidebilir.
29 tane oldu ya abi.
Kim ne yapıyorsa yapsın. Önemli olan FaceTime'ı kapatmamak. Evin içinde tur atıyorum ya. Buradan başlıyorum böyle yürüyorum.
Zombi pigmen'e vurdu.
Bir yol çiziyorum kardeşim. Sol taraf.
Sana mı saldırıyor?
Bazen sola gidiyorum.
Yok. Ben vurmadım.
Şöyle bir şey geçiyor kendime.
Gaz vurdu.
Sonra devam ediyorum.
Kaçta
Gaz top
Evdeki
saldırıyor değil mi?
atacaktı. Yok artık saldırmıyor.
bocalalar oluyor. Selamünaleyküm.
Gaz top atacaktı.
Selam kardeşim. Kendini nasıl
Ona geldi.
Şey yaptım. Onun arkasına geçtim, ona geldi. Koş koş koş.
Burada bir şey var.
Ya abi.
Bundan bir hafta önce, hatta 2 hafta bile olabilir. Ağırlık zor yaptım.
Aa bunlar ne?
Ama çok ağır oldukları için paketinden
Fırat.
Ya.
çıkaramadım. Çünkü ağırlık.
Bunlar ne?
Aa, onu göstermiş bir tane adam.
Abi. Bunlar ne?
50 kilo var bunun içinde ya. Bu nasıl açayım?
Hiç bilmiyorum. Adamın çekildiğini göstermiş.
Gelme.
Burası benim başka köşem. Yalnızlığımı burada gideriyorum. Böyle buraya geçiyorum şöyle. Pablo Escobar gibi dışarı bakıyorum.
Abi abi abi. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Buraya. Hemen spawn point.
Ne yapıyorsun Mervan?
Mama mı kuruyor? Yine kedi bak burada. Mami'nin kedi mamalıyor. Benim kedim yok lan, Mami yok senin. Bak Mervan'ın da kedisi var, Mami'nin de kedisi var. Mami'nin kedisi kafeste ama. Hayır, benim yok. Cennet lan dışarı çıkıyor Mami.
Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm.
Açarken biz de yapıyorum.
Tuvalete gitmiştim. Tuvaletim geldi arkadaşlar. Videoda tuvaletim geldi.
Ne diyorsun?
İyi ki canlı yayın değil. Canlı yayını kapatmadan giderdim.
Lan Sobe'nin skin'i. Lan Sobe'nin skin'i. Mami beni skin yani Minecraft skin arkadaşlar. Texture. Skin dediğimiz o. Mami gene dondu. Mami öldü galiba koronadan. Bak direkt yaptı direkt. O sıra herkes bir şeyler yaptı hala kıpırdamadı.
Abi. Altın kırdım. Arkadaşlar Fırat gelsin mi onu söyleyin. Ben Fırat'ın gelmesini istiyorum. Kardeşim seviyorum.
Evet. Buraya bakın. Orta büyük yapacağız.
Al.
Baba
Al abi. Vurma. Hop al sana. Gel buraya. Al.
Olayımız şöyle.
Hop.
Buradan doğrudan kağıt dökülüyor. 8 liraya. 8.
Hop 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 hop. Bam bam. Abi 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 öldüm. Abi. Şu minik magma bloğunu ölürsem, magmayı ölürsem döverim kendimi.
Bunu alıyorsun.
Çekmem bu videoyu abi.
Şu anda ülkemizin kötü durumdan dolayı videoya öyle izliyoruz. Beklenmesin, öyle yaşadık. İstediğimiz videoları çekemiyoruz ama bu dönemde yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi küçük orta büyük yapıyoruz. Evet, 8 liraya.
Yani bizde böyle.
Allah herkese. Arkadaşlar beğenirseniz bu videonun ikinci bölümü gelecek. 200 bin like gelirse gelecek, şu anda beğenin.
Abi efsane.
Şimdi bize kaşıklar
Nerede Survivor? Evet.
bana büyük, bana küçük. Güzel.
Fırat.
Direkt ağzına alıyor.
Lucer bile benim kadar altın bulmamıştır.
Evet. Şimdi ilk turumuzda ilk turlarda neler geleceğini bilmiyoruz. İlk turumuzda burada bize gelen şey bal. Kaşığımızı dolduracağız. Bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Herkes gönlünün hakkını verecek.
Arkadaşlar buradan bal.
Oğlum bal bal zaten koronadayız. En kötü kendi kendine kalksın bunu anlarım.
Duvara tabanca var.
Şöyle bekle, küçük koyuyorum.
Lan oğlum ya, harbiden.
Ya oğlum ben benim
Abi bir stek 6 tane oldu ya Fırat.
gel gel.
Tamam.
Lucer bile benden iyi altın bulamıyor.
Yavaş gidelim.
Allah.
Hangisi? Böyle parçalar ama.
He?
Parça mı?
Evet.
Mervan'a döküyorum. Ya
Baksana bir sürü buldum ya.
Herkes kaşıklar doldu mu beyler? Tamam, o zaman afiyet olsun.
Bunu tek seferde mi yemek lazım?
Ya sen yiyemezsin. Alabildiğin kadar.
Abi.
Rahat ver. Hadi go. Oğlum o kadar
Oha.
Oha Fırat çıktıkça çıkıyor ya.
Hı hı.
Abi ilk şeyler ilk bölümde abi böyle biraz boş bir etraf çektim. Ev yapmayacağım. Sürekli spawn point çekeceğim. Bulduğum güzel yerlerde. Bak Fırat. O bölge bak böyle şey.
Ne?
Bazalt bölgesine bak bunlar var. Bak.
Ne?
Fırat oynar mıyız beraber?
Line of Finger.
Evet.
Hiç bilmiyorum
Sen oynadığın oyun o mu?
Evet.
Ay. Abi sağ ol. Slime beni boostladı Fırat. Magma slime'ı beni bir boostladı. Lava düşüyordum. Abi bunlar da bazalt. Topla topla. Bazaltları şöyle kaçıyorum ben. Fırat slime'lardan kaçış. Hem de magma slime'ı. Magma. Bunları lava atsan ölmüyor. Tahtayı koydum. Hadi. Nether taşı zaten bol bol burada değil mi?
Hı hı.
Ah, ah. Abi. Ölmem. Ölmem zaten. Hop hop. Hop. Abi. Sen kaç blok zıplıyorsun? Manyak. Fırat slime kafayı yemiş 3 blok falan zıpladı. Blok. Abi. Açıp açıp. Yarım kalp öldü. Abi. Yemek. Abi. Yanma. Lan geldi. Tamam. Yanmam gerekiyor. Ama ben şimdi buradan nasıl kurtulacağım abi? Yandım ya tekrardan. Valla. Bu ne ya?
Like. Galiba arkadaşlar bunlar şey yapılıyor. Blackstone'lardan. Taş kazma falan yapılıyor. Galiba diyorum ama. Yapılıyor diye bir şey yok. Tamam. Hop. Deneyeyim hemen arkadaşlar sizi. Taş kazma yapılıyor Fırat. Fırat. Blackstone'lardan taş kazma yapılır.
Blackstone.
Evet. Bak bu altımdakilerden.
Tamam.
Ben bunları toplarım.
Yanına ben toprak da alacağım.
İsterseniz arkadaşlar modlu Survivor'a başlayalım. Bir dakika. He.
Diyecek.
Benim mi o?
Evet. Arkadaşlar şu anda babamın telefonundan çekiyorum. Babamın telefonunda benim hesap yok. Benim annemin telefonunda. Onunla arkadaşlar kardeşimin hesapla oynuyorum. Bu videoyu çekmek için buna katlanıyorum ya. Hop.
Bunlar bu arada ayakkabı güzel mi?
Altın ayakkabı ya. Öldü. Ala ala. Abi altın ayakkabı.
Ne diyorsun sen?
Kırıldısı kırılacak. Hop. Öldü.
Hayır, çok kötü gözüküyor.
Ölmedi.
Ben unuttum.
Ne?
Nedir? Bir dakika, ben Nether'ı kapatacağım.
Unuttum.
Nasıl Minecraft
Bak ben de biraz da güzel görünüyorum ha işte.
Shader'la Nether'a gitme.
Minecraft oynamak çok zor.
Nether'a gitme Shader'la, tamam mı?
Akşamları bile Minecraft'ta Shader'lı arkadaşlar çok zor. Ben Shader'la oynuyorum. Siz İzlerseniz görün. Arkadaşlar yeni sağda Survivor'a başladım arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına
Ben de çekeceğim lan Nether Survivor.
he, beraber çekelim.
Nether Survivor adını bilmiyorum.
Bu seride adı arkadaşlar Nether'da hayatta kalma yapıyorum. Günlük kaç video gelsin söyleyin. Babamın telefonunda arkadaşlar günlük bir video gelir. Annem iki. Ekrem Erol Minecraft'ta da bir 5 tane günlük bir 5 tane gelir. Çünkü annemin telefonu hep orada. 300 500 300 500.
Ekmek aşağılara lavlara bir baksana, neden biliyorsun?
3 3 3.
Ben bir keresinde G moda gitmişim. Böyle mağara vardı.
Chest vardı.
Bak mavi ateş buraya.
Yan yana. Orada da ben Game Mode'dan bir tane ev yapmıştım.
Hop.
Lavların.
Hop. Evet.
Ama lavın üstünde yaptım.
Bak bu çağrı aynı değil onun. Ayakkabımızı giyme vakti geldi. Çünkü geçtik buraya ilerledik. Abi.
Ben.
Ve bir sürü iskelet. İskeleton.
İskeleton neden var orada?
İskeleton.
Abi arkadaşlar da ben geç kalmıştım.
Abi. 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 Aşağı atlasam ölürüm. Ama bak şöyle bir işi yapıp lava atladım. Hop hop hop. Çık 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 çık. Hadi hadi.
Boğuluyorsun. Öldüm.
Abi geçirmiyoruz. Bazılarım buradayız.
Nedir kapattım? Ne nedir ya?
Shader.
Nedir kapattım? Abi şeyleri
Hı.
Neden?
Ekrem abi.
Burası karanlık olduğundan dolayı ya. Bak hepsi kapatıyorum.
Neden gelmiyor?
Gel ben almadım. Alacağım ben birazdan.
Hop.
Yatak almayacağım. Bıraktım. Al, 64 tane yatak alacağım şuna.
Aklımdaki şey Fırat'la ayran.
Ne alaka sen?
Göremez beni.
Söyle.
Buyurun.
Görmeyin beni. Görme beni. Ateş etme bana.
Büyüm ateşine gerek yok.
Abi abi kır kır kır. Tamam tam ben buraya
Al.
64 tane de bundan al.
giremiyorum. Girdim ha. Abi.
Sandık var.
Sandığa gerek yok.
Var.
Bundan al.
Arkadaşlar ben şu gold nugget'ları şeyi kendime geliştirdim.
Bende şeyler var. Bunu al.
Evet arkadaşlar o zaman bu videom bu kadar. Bay bay. Evet hatırlarsınız söylediğim gibi videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa, bende shader mı var acaba ya? Kapalı mı?
Arkadaşlar o zaman bu videom bu kadar.
Görüşürüz.
Allah zengin zengin. Arkadaşlar o zaman bu videom bu kadar. Bay bay.